Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle angora ince ip kullandık, örnek e, yaptık. Bir de üç numara şişim var. Örneğimiz bu şekilde bakın. Harika bir e, örgü oldu. Rengi de modeli de. E, İpimiz daha önceden örmüş olduğumuz yeleklerden simsiz angora ip kullandık. Arka yüzü bu şekilde bakın. Ön yüzü de bu şekilde değerli izleyicilerim. Şimdi bugün sizlere böyle iki tane örneğini anlatacağım. Bir de aradaki ajurunu. Bir örneği için beş ilmeğe ihtiyacım var. Aradaki ajuru için de dört ilmek. Toplamda dokuz ilmekten oluşan bir model bu. Umarım e, sizler de beğenip yaparsınız değerli izleyicilerim. Harika ve kolay bir örgü. Şimdi hemen örneğimize geçelim. Ara ara da sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz. Şimdi örneğimizi orta kalınlıklı ipten anlatacağım. Şimdi ilmeklerimi attım. Dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği alt ucuna yaptıktan sonra arka yüzden modelime başlıyorum. Şimdi kenar olduğu için şöyle bir tane e, düz örüyorum. Arka yüzde beş tane örnek için ters örüyorum. üç, dört, beş. Şimdi ajuru için yine burada bir tane düz örüyorum. Bir doluyorum, iki kesiyorum, bir tane düz örüyorum. Bu ajuru için. <clears throat> Şimdi tekrar beş tane ilmeğimi ters örüyorum. Örneği olan yeri için. Kenar olduğu için yine bir tane buradan ajurla bir düz, iki keseceksiniz. Bir düz ajur yapmak için. Ben şimdi örnek olarak anlatıp ajuru zaten ortada da anlatıyoruz. Şimdi kenar ilmeğimden sonra bakın. Burada bir tane araşı ördüm. Yine beş tane ilmeğimi düz örüyorum. üç, dört, beş. Şimdi ajurundayım. Bir araşı ördüm, bir doladım. Yine iki kesiyorum, bir araşı örüyorum. Örneği için yine beş tane ilmeğimi düz örüyorum. Kenar olduğu için de bir araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. <clears throat> Arka yüze geldim. Arka yüzde yine düzleri düz örüyorum. Yani bir düz, beş tane de ilmeğimi ters örüyorum. üç, dört, beş. Ajuru içinde bir düz, bir doladım. iki kestim, bir düz. Tekrar beş tane ilmeğimi böyle ters örüyorum. Ve sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzü birinci örneğimin son sırasındayım. Bir tane araşı ördüm. Bakın şöyle burada beş tane olan ilmeğimin içinden şu şekilde Şöyle bir ilmek aldım, bir doladım. Tekrar bir ilmek, bir doladım, bir ilmek, bir doladım. Yani toplamda beş ilmeğin içinden beş ilmek çıkarmış oldum. Bir araş ördüm, iki kestim, bir araş ördüm. Şurada böyle ilmeğimi katını aldırmışım. Şimdi ikinci modeldeyim yine bakın. Burada beş tane düz olan ilmeğimin aynı şu şekilde bakın. Bir tane ilmek çıkarıyorum, bir doluyorum. Üçüncü ilmeği çıkardım, dört doladım, bir ilmek daha çıkardım. Toplamda beş ilmeğim oldu ve bıraktım. Sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi örgümün arka yüzüne geldim. Arka yüzünde yine aynı şekilde bakın, bir düz. Burada beş tane ilmeğimin içinden beş ilmek çıkarmıştım. Onları da yine ters ördüm. Ajuru için bir düz, bir doladım, iki kestim, bir düz ördüm. İkinci örneği de aynı şekilde bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Sıramı böyle bitirdim değerli izleyicilerim. Şu an bir örneğime başlamış oldum. Yani bitirdik. İkinci örneğe başladık. Şimdi ne yapıyoruz? Buradaki e, bir tane araşodan sonra beş düz ajuru yapıp beş düz örüyorum. Öyle devam edelim bakın. dört beş ajurunda bir araşa, iki kesiyorum. Tekrar bir araşa. Yine beş tane düz örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Arka yüzde de görüldüğü gibi örüyorum bakın. Tersleri ters örüyorum. Ajurlu yerinde de ajuru örüyorum. Siz o arada örneğimi yakından izleyin. Ben yine kaldığımız yerden devam edeceğiz ekranda. Yani beş ters ajurumuzu yapıyoruz. beş ters. İster orta kalınlıkta ipten, isterseniz ince ipten, ikisinden de harika e, yapılabilecek bir model bu. Şimdi yine devam ediyorum ön yüzde. Arkalı önlü saydığımız zaman altı sıradan oluşan bir model bu değerli izleyicilerim. Bakın. Bir sırada aynı şekilde geçiyorum. Böyle beş tane düz, bir ters, bir doladım, iki kestim, bir ters ördüm ön yüzde. Yine aynı bakın devam ediyorum. beş düz, Ve devam ediyorum. Arka yüzde de görüldüğü gibi örüyorum. beş ters örüyorum. Bir de ajurlu yerine. Ön yüze geldiğim zaman tekrar modelimin kuruluşunu anlatıp videomu tamamlayacağım. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Ön yüzde hemen bir sırada anlatalım. Şimdi devam ediyorum. Kaldığım yerden bakın. Kenar ilmeğimizden sonra burada bir araş ördük. Şimdi burada beş tane olan, yani düz olan ilmeğimin içinden hemen böyle bakın bir doladım iki, bir ilmek daha çıkarttım üç, bir doladım dört, bir ilmek daha aldım beş. Arada bir tane araşa, bir doladım iki kestim, bir araş ördüm. Yine aynı şekilde bakın devam ediyorum. İkinci örneğimle dört, beş ve sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde de görüldüğü gibi değerli izleyicilerim, düz beş tane burada olan ilmeğimi ters, yine ajurunda bir düz, bir doluyorum. Ajurumuz bakın arkalı önlü hep e, ortada doluyoruz değerli izleyicilerim. Yani hiç sadece ön yüzde değil ajur. Şimdi beş tane yine ilmeğimi böyle düz örerken siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sıramı tamamlıyorum. Hemen e, videomu bitireceğim. Sizlerle olan örmüş olduğum, sizler için örmüş olduğumu görüyorsunuz. Bakın şöyle değerli izleyicilerim, bu orta kalınlıkta ipten olan. Şimdi tabii az olduğu için bundan da harika olur. Bir de ince. Nasıl isterseniz ince ipten tabii daha kibar duran bir model bu. Orta kalınlıkta da bu şekilde. Dilediğiniz, sevdiğiniz veya elinizde olan iplerden de yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar sevgili izleyicilerim. Beni izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.